Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için ben Melike. Bugün sizlere çeyiz videosuyla geldim. <laughs> Şaşırmışsınızdır eminim. Çeyiz videolarımı en son ne zaman koymuştum onu bile hatırlamıyorum. Yani belki bir ay olmuştur. Şu an ara vermek zorunda kaldım biraz. Çünkü nikah işlemlerimiz falan vardı. O yüzden nikahımız da oldu zaten, bir önceki değil, ondan önceki videomda görmüş olmanız gerekiyor. <laughs> Böyle artık yani 8 gündür. Bugün günlerden çarşamba, 8 gündür evliyiz. <laughs> Tabii ki daha evimize geçmedik. Ev düğünden sonra geçme gibi şeyimiz var ama düğün olmazsa bakacağız artık neler, zaman neler gösterecek. Koronavirüs daha ne kadar bize engel olacak göreceğiz bakalım. Bugün sizlere aktüellerden aldığım, yani şöyle söyleyeyim, aktüel değil aslında. 1 milyoncular var, sadece aktüel değil yani. 1 milyoncular var, aktüelden almıştım, A101'den aldığım birkaç şey var. Aslında alacağım çok bir şey kalmadığı için bunu aldıklarımı göstermek istedim. Bugün muhtemelen diğerlerine göre daha kısa bir video olacak. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle minik ürünlerimden başlayayım. Böyle 1 milyoncu tarzı, yani önceden 1 milyoncuydu, artık 3,5 milyoncu tarzı yerler oluyor. Oralardan böyle dolaşırken falan hani neler lazım neler değil, yani ufak tefek şeyler vardı. Onlara bakalım dedik. Baktığımızda aldığım şeyleri göstereyim. Şu bakın mesela şu çay süzgeci. Bunu ben plastiğini almıştım ama plastik sıcaklarda çok sağlıklı olmadığı için metalini tercih ettim. Metalini de almak istiyordum. Aldım. Bunun fiyatı şurada görüyorsunuz zaten 3,5 TL. Şu şekilde yine çay için, çaydanlık için daha doğrusu süzgeçler oluyor ağzına koymaya, çöplerinden ayrılması için. Zaten bunları herkes biliyordur. Bunların da tanesi 1 liraydı. 2 tane aldım. Yani şu anda 2 tane çaydanlığım var. O yüzden. Şu şekilde kapıların kollarına duvara vurmaması için koyulan plastikler var. Bunları da zaten herkes biliyordur. Bilmeyen yoktur. Şu şekilde fiyatı da üzerinde yazıyor. Bunu da 2 TL'ye almışım. Daha sonrasında böyle el için el çırpacakları var. Yani daha ufak şeyleri çırpmak için kullanılan bir çırpacak. İşte hani omlet yapımında, ne bileyim yani ufak tefek işte pankek yapımında falan kullanılan böyle çırpacaklar var. Bunlardan yoktu. Bunlardan almamıştım ve videolarda falan görüyorum. Kullananlarda görüyordum. Gayet rahat olduğunu düşünüyorum. Daha henüz kullanmadım. <laughs> Evet ama maalesef daha kullanamadım yani. Maalesef kullanacağım inşallah hepsini.
Kullanırken de hep birlikte size de deneyimlerinden tabii ki de bahsetmek isterim. Zaten muhtemelen hep beraber yaşayıp gideceğiz. Yani siz de göreceksiniz muhtemelen. <laughs> Şu şekilde pizza kesmek için, işte pizza olsun, börek olsun, hamur işleri kesmek için böyle şu şekilde olan bir, artık bıçak mı diyeyim, bunun ne ismi ne denir bilmiyorum. Bundan aldım. Şurada ismi yazmıyor. Bunun ismi, ay pardon, fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 5 liraydı. Bu arada ben renk olarak, yani bu gösterdiğim her şeyde gösterdiğim renkler içerisinde tabii ki bunları tercih etmiyorum ama maalesef istediğim renkler yok. Yani çırpacaklarda mesela metal renkleri istiyordum. Yok. O yüzden mecburen olan renklerden almak zorunda kaldım. Daha sonra yine böyle ucuzcudan aldığım bir ürüne geçeyim. Bunu yine görmüşsünüzdür hepiniz. Şu şekilde lavabonun üstüne koyuluyor. Şurada hatta gösterimi var. İşte sebze, meyve vesaire yıkamak için. Yani çok pratik olduğunu düşünüyorum. Üstünde hemen yıkıyorsun. Yıkadığınız zaman altından suyu da şuradan süzülüyor zaten. Rujum <laughs> değdirdim. Altından suyu da süzülüyor zaten. Yani bu şekilde bunun da kullanımı rahat bir ürün olduğunu düşünüyorum. Özellikle mesela daha dar alanlarda kullanım amaçlı güzel kullanılabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi daha henüz kullanamayacağım için şu an size bunların deneyimlerinden bahsedemeyeceğim. Bakıyorum başka neler aldım. Yani neler aldığımı hatırlamıyordum. <laughs> Ama şöyle kavanozlarıma geçeyim o zaman. Şu şekilde kavanozlar aldım ben arkadaşlar. Bunlardan şöyle yani kuru bakliyat koymak için aldım açıkçası. Bunların 2000 cc, yani 2 kiloluk. Yani bunları dolaba koymak için aldım. Dolaplarda muhafaza etmek için. Bunların tanesi aldığım yerde 11 TL'ydi. Bunlar büyük boyları aldım. Bunların 3 boyu vardı. Yani şu kadarı ve şu kadarı falan da vardı. Onlar da aslında tezgah üstü için güzel durabilir diye düşündüm. Ama ben şu an tezgah içinde ya gerçekten dediğim gibi her zaman söylüyorum, yani neyin ne aldığımı şu an hatırlamadığım için o yüzden yani daha fazla bir şey almak istemiyorum açıkçası. Çünkü hani aldığım şeyleri unutuyorum. Yani daha önce de size söyledim, kutuları açtıkça hani video çekmek için kutuları açıyorum. O zaman aldığımı fark ediyorum. Keşke almasaydım diyorum. Çünkü yani benim eşyalarımın sığabileceği kadar büyük mutfak şu anda olduğunu sanmıyorum. <laughs> Gerçekten nasıl sığacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum.
Bu ucuz ucu tarzı yerlerden aldığım ürünlerim bu kadardı. Şimdi A101'e geçiyorum. A101'e de yakın zamanda yine gelen ürünlerden bahsedeceğim. Şu mesela bu da süzgeç diyebiliyorum. Süzgeçli kesim panosu diyor. Bu da bu şekilde, yani buna da mesela biz yıkadığımız ürünleri koyuyoruz. Hani sularının süzülmesi için evde bu şekilde kullanıyoruz. O bundan, yani bunu kesim panosu diyor. Üstünde kesim mi yapılıyor ki acaba? Bilmiyorum. Yapıldığını sanmıyorum. Gerçi plastik bu. Yani bu da su akıtmak için süzgeç, tepsi tarzı bir şey. Yani evde kullanırken genelde kullandığımız şeylerden biri. O yüzden kendim evime de almak istedim. Bunun fiyatı da 5 liraydı. Renk olarak mavi, yeşil renkleri vardı. Bu daha nude bir renk, daha renksiz bir renk olduğu için bunu tercih ettim. Ama gri, beyaz falan olsaydı onları daha çok tercih ederdim diye düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde yine A101'e gelen sepetler vardı. Bu banyo için herhalde 10 litrelik bir sepetmiş. Şu şekilde bunlar böyle az takım olarak geliyor. Pembe renkleri oluyor, beyaz renkleri oluyor. Bir de gri renkleri gelmişti. Son iki seferdir görüyordum ben bunu. Ben şöyle size fiyatlarını da söyleyeyim. Bunun fiyatı 9 liraymış. Fiyatlarını hatırlamıyorum çünkü. Bu 10 litrelik olanı, küçük olanı. Yani bunun içine ne koyulur derseniz havlu koyulabilir. Çamaşır makinesinin üzerinde durması için. Deterjanlar koyulabilir. Yani her türlü kullanılabilir. Bunun bir büyüğü, yani makineden sepet, yani çamaşır çıkarmak için kullanılan sepetlerden şu şekilde. Bu kaç? Yine 35 litre yazıyor. Büyüklüğü bayağı iyi. Yani kullanımı nasıl olacak? Kullanıp göreceğiz. Hani kalitesi nasıldır, ne kadar kalitelidir tabii ki de bilmiyorum yani. Bunu da A101'den aldım. Bunun fiyatı ise 15 liraydı. Bunları böyle bu şekilde takım olarak yaptım. Gri almamın sebebi de çoğu baktığımız evde banyo dolapları griydi aslında. Yani bazıları bordo tarzında, bordo çizgileri falan vardı. Bordo detayları vardı. Ama yine gri her şey uyar diye düşündüm. Aslında beyaz da vardı ama beyaz çok hızlı kirlenir diye düşündüm. Bir de gri daha çok ilgimi çekti açıkçası. Yani ben zaten evdeki her şeyi boyuyorum <laughs> biliyorsunuz ki. Eğer banyoma uymazsa boyarım diye düşündüm. Şu şekilde bu da kirli sepeti. Büyük, büyüğü. Şöyle kapaklı açılıyor. Yani bunların kalitesinin mükemmel kalitede olduğunu düşünmüyorum. Bu büyük kirli sepetin fiyatı bu arada 32,5 lira. Çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama şu anda yani ben şu an kiraya çıkacağım. Kendi evim olmayacağı için yani her şeyi böyle tam kiralık eve göre zaten dizayn etmem mümkün değil. Yani ya da ondaki renkler benim istediğim renk olması mümkün değil maalesef. O yüzden yani şu an uydurabildiğim kısmı bu.
O yüzden böyle gri tercih ettim. Gri de yani zaten en sevdiğim renkler. Yani bunlar değiştirilebilecek şeyler olduğu için çok önemsemiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi yine A101'den aldım. Allah, yine çok gürültü yaptım. Bir ürüne geçiyorum. Şöyle kurutmalık ama <laughs> bunu nasıl göstereceğime dair bir fikrim yok. Şöyle bir kurutmalık. Bunun fiyatı da 45 TL. Bunu da daha yeni bu sepetlerle birlikte aldım. O zaman gelmişti. O zamanki katalogda görmüştüm. Yani ufak tefek ihtiyaçlarım kalmıştı. O yüzden bunları da tamamlayayım dedim. Evi tutmadan önce. Çünkü sonra ev tutması, temizlemesi, şusu busu vesaire derken zamanım olmayacak. Bu günlük yani çeyiz olarak aldığım, eklediğim çeyizime ürünler bunlardı arkadaşlar. Bu arada biz evimizi tuttuk. <laughs> Zaten bundan sonraki video değil belki ama birkaç işlemleri var. Evde bazı kapıların anahtarları falan yok. Onların yapılmasını bekliyoruz. Boş ev turu olarak size çekeceğim. İnşallah yani. Bir de elektriği falan filan üstüne alacak Hakan. O yüzden onu bekliyorum. Yani güzel bir, yani ev çok güzel. Çok güzel bir ev. Yani böyle nasıl diyeyim? İsteğime yakın bir ev diyeyim. Biz sadece küçük, yani ev olarak küçük, boyut olarak küçük bir ev. Aslında biz bir küçük ev istemiyorduk ama yani muhiti çok beğendik. O yüzden yani şimdi kiralık olacağı için dediğim gibi yakın zamanda ev almak istiyoruz. Allah nasip ederse inşallah. O yüzden yani şimdilik bu ev bize yeter zaten. 2 kişi olacağız. Yani henüz daha çocuk düşünmüyoruz. O yüzden şimdilik yeter diye düşünüyoruz ve muhiti gerçekten çok güzel. Yani bunları da size göstermek istiyorum. Boş ev turu olsun. İşte sonrasında böyle Hakan'la gezerken vlog tarzında videolar çekerken arkası falan, evin arkası çok güzel. Bir Safa Tepesi sosyal tesisiydi. Sanırım Safa Tepesi sosyal tesisi. Sancaktepe'de ev. Evet, orasının yanında hemen böyle kocaman bir sosyal tesis var. Ve böyle İstanbul ayaklarınızın altında, çok güzel bir yer gerçekten. Hani yer görsel olarak falan çok güzel, muhit çok güzel. O yüzden Pendik'e de baktık. Aslında Tuzla'ya da baktık. Birçok yere baktık. Yani Gebze'ye mi gitmedik, Kocaeli Çayırova'ya mı gitmedik. Hakan'ın iş yerine yakın olan her yeri gezdik. Ama en çok Hakan o bölgeyi beğendi. Yani bölge olarak, muhit olarak çok beğendi aslında. O yüzden orayı tercih ettik. Yani bakalım nasıl olacak <laughs> ev yaşantımız. Yani şu anda boş ev turu için elektriğin gelmesini bekliyorum. İnşallah onları da size aktaracağım.
Bugünkü videom buraya kadardı. Minik bir çeyiz videosu oldu yine. <laughs> Özlemişsinizdir inşallah diye umuyorum. Bir soru cevap videosu da çekmek istiyorum. Hangisi önce gelir gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü şu an o kadar karışık ki her şey. Anlatamam yani. İnanamazsınız da zaten. O yüzden yani bugünkü videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.